Efsanevi Brawl Stars Rap Savaşı'na hoş geldiniz. Bir tarafta El Primo. Diğer tarafta Mortis. Savaşa geçmeden önce kanala abone olun. Arkanıza yaslanın ve bu savaşı dinleyin.
Haha. Selam, ben Mortis. Bana bulaşanları atıyorum diz. Geldim işte artist. Bir maskeli şaklaban arkamdan atıp tutuyormuş. Ben Morty'yi rap savaşında yenebilirim diye. Ona bir fırsat vermeye geldim. Çok zor, çok zor, çok zor. Bu fırsatı iyi değerlendir Primo. İçinden geçeceğim. O da bunu biliyor. Ha, adım Mortis, selam. Ha, adam asmacaya devam. Kim sıradaki kurban? Şu maskeli şaklaban. Korkak çıkamaz karşıma. Uzaklaş Primo, kaşınma. Zaten sabrım az, taşırma. Bakmam gözünün yaşına. Elimde var fenerim ve de küreğim. Var seni gömebilecek yüreğim. İnan sen karşımda rakip bile değil. Aslanım kralın geldi, hadi durma eğil. Olsaydın biraz delikanlı, o maskeyi önce çıkarırdın. Ne oldu birden yalnız kaldın, karşımda hepten tıkandın. Selam Morty, ben, ben Primo. Seni her yerde kesen evet benim o. Kaçamazsın bir yere, ecelin geliyor. Attığım meteorum kafanı deliyor. Çıkaramam maskem benim kimliğim. Hakkımda hiçbir şey yok bildiğin. Arenada görüşelim bebeğim. İçinde bulursun kendini pisliğin. Ulan ezik vampir, karşımda duramazsın. Böyle vuruşmayı sen başka yerde bulamazsın. Yine her zamanki gibi kala kaldın. Arkandaki tayfana aldandın. Ha ha ha. Karşında Primo var Morty. Kendine gel. Dayı Mortis, ne diyorsun? El Primo. Vah. Geldi Mortis. Sen misin beni her yerde kesen? Benim olduğum ligde bile yoksun lan sen. Anca ezikleri keserek beslen, en aşağı seviyeden yukarı doğru seslen. Tabii duyarsam kafanı ayırırım aşağı kayarsam. Aldığım kupaları bir bir sayarsan şaşırmam arkana bakmadan kaçarsan. Ha Ha. Hem arenada kaybediyorsun hem de diste. Git arkadaşlarından birazcık yardım iste. Hepinizi bekliyorum ben bu piste. Tankla tüfekle gelin ya da bir polisle. Şimdi sözlere son veriyorum. Hep arkanı kolla, ben geliyorum. Yumruklarımla be be beynini deliyorum. Sen de korkuyorsun benden biliyorum. Ha ha ha.